Sevgili izleyiciler, Van'ın bitmek bilmeyen yol ve kaldırım çalışmaları trafiği felç ediyor. Tabiri caizse alt üst ediyor. Neredeyse tüm cadde sokaklardaki çalışmalardan dolayı alternatif yol olmadığı için bütün araçlar ana caddeye girmek zorunda kalıyor. Mesai saatinin bitmesiyle beraber birçok caddede trafik durma noktasına geliyor. Şoförler ise bu duruma tepki gösteriyor.
Van'da son zamanlarda yapılan yol kaldırım çalışmaları vatandaşları çileden çıkardı.
Son dönemlerde Van'daki bu trafik problemi hakikaten bıkkınlık haline geldi. Yani hem yakıt açısından hem trafik açısından çekilmez bir haldeyiz. Yani bu bir çözüm olursa gerçekten çok rahatlayacağız. Düşünün, biz çalışıyoruz. Sabah 8, akşam 5 eve dönmek zorunda kalıyoruz. Çarşıya çıkmamak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bu rezaleti çekmemek için.
Görüyorsunuz. İstanbul gibi. Bir de acemilik eklenince daha kötü oluyor. Tabii görüyorsun abi. Oradan buraya yaklaşık 15 dakikada gelemiyoruz. Yani bence bu işlere bir el atmaları lazım abi. Düzeltmeleri lazım. Böyle olmaz. İşin içine acemilik de eklendiği zaman daha çok sıkıntı oluyor.
Vallahi hocam, trafik hakkında demek istediğim bir çevre yolu şey yapılsa çok iyi olur hocam.
Neredeyse tüm cadde sokaklardaki çalışmalardan dolayı alternatif yol olmadığı için bütün araçlar ana caddelere girmek zorunda kalıyor. Mesai saatinin bitimiyle beraber birçok caddede trafik durma noktasına geldi.
Abi eğer park olmasa, çift park yapmasalar zaten yollar yetiyor bize. Çift park yapıyorlar. Park konusunda biraz daha hassas olmalarını rica ediyoruz.
Trafik yoğunluğu yani bu saatlerde çok ciddi yoğunluk var. Çekilmiyor. Yani işimize bir yarım saattir 5 yoldan buraya gelemedim. Ciddi sıkıntı var yani. Bu son zamandaki çalışmalar bizi gerçekten bıktırdı artık.
Vallahi abim şu an trafik yolu gerçekten hani Van'ın bu artık bu araçları trafiği kaldırmıyor. Her bir evde olmuş 4-5 araç. Hani
Sizce bunun nedeni sadece araç fazlalığından mı?
Araç fazlalığından değil, tabii ki de yoldan. Zaten yolu görüyorsunuz. Bu yol en az 3 şerit olacak ki rahat arabalar gidip gelsin. Şu anda 2 şerite düşürmüşler ve hani bu tamam görüntü güzel, ağaç var vesaire ama hani bu kaldırım taşlarını falan biraz daha inceltirlerse en azından yol daha çok açılır.
Beşyol Kavşağı, eski Devlet Hastanesi Kavşağı'nın da içinde bulunduğu Ferit Melen Caddesi'nde yoğun trafik oluştu.
Şoförler ise bu duruma tepki gösterdi.
Ya görüyorsunuz ha.
Ne kadar süredir trafiktesiniz?
20 dakikadır 5 yoldan hareket ediyorum. Öyle oldu, başka da bir şey yok. 20 dakikadır yoldayız.
Abi berbat durumdayız. Gerçekten yakıt zaten pahalı, trafiği de görüyorsunuz. Gidemiyoruz, daha durmuş noktasındayız.
Ne kadar süre trafikte
25 dakikadan fazladır müşteriye gideceğim, gidemiyorum. 25 dakikadır müşterim bekliyor, müşteriye yetişemiyorum. Bekle bekle, trafiğin yolundan buldu oraya gidemiyorum.
Çok kalıyoruz. Trafik rezalet durumda. Her akşam bu saatlerde bir saat yol çekiyor. Yani yaklaşık 1 kilometrelik yolu bir saate bitiriyoruz. Çok kötü durumda. Ya bir çözüm bulunsa iyi olur.
Evet, gece gündüz vakitleri çeşitli saatlerde gündüz ya da gece çeşitli saatlerde trafiğin felç olduğunu görüyoruz.